Bu hafta bayağı uzun bir hafta oldu. Bir yandan ev taşıdık, bir yandan fuara gittik, bir yandan Yamaha lansmanı falan filan derken bu videoyu anca çekebiliyorum. Yamaha'nın iki bin on dokuz planlarıyla ilgili size paylaşımlar az sonra.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul. Touchdown at Heathrow, D P and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek yo. Need to get girl with an extremely deep C six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. You know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's.
Bizi lansmana çağırdılar. Peki ne anlattılar bize? Yani özel dışarı sızdırmamamız gereken bilgileri şu anda size sızdırmak için bir video yapıyorum. Ee, üç büyük konumuz var aslında bir tane. Yamaha'nın kendisindeki değişiklikler, kendi bayilerinde ve servislerinde yapmak istediği değişiklikler, yeni motosikletler ve yeni aktiviteler, yeni etkinlikler. Çok güzel projeleri var Yamaha'nın. İlk başta bayilerle başlayalım. Şimdi bayilerde bir yandan da bir iş yapmak istiyorum. Küçük bir işim var. Onu halledeceğim. Tabii ki içinde ledler var. Ee, bayiler ve servislerde büyük bir yapılandırma ve yenilemeye gidiyorlar. Benim çok hoşuma giden bir hareket bu. Dış ve içinde, yani hem dış görünüşte, serviste, e, müşteri kabulünde, efendime söyleyeyim sizin çayınız kahvenizin gelip gelmemesinde vesairesinde, aynı şekilde yedek parçaya gittiğinizde doğru parçayı doğru şekilde alabilmenizde, içeri geldiğiniz zaman da yani şirketin içinde de değişiklikler yapıyorlar. Mesela e, çalışanların eğitim şekilleri değişiyor. Çalışanlara değişik eğitimler veriyorlar ve bu şekilde içeri girdiğiniz zaman biriyle muhabbet ettiğinizde bu adam tamam bu işi biliyor demeniz garanti hale geliyor. Çok önemli özelliklerden biri iki bin on dokuzda Yamaha'nın yapmak istediği özellikle dış değişiklikler fark ediliyordur. Ankara'da, İstanbul'da sanırım bir ilde alması lazım, ya İzmir ya Bursa, orada e, neredeyse tamamlanmış durumda. Yamaha bayisine gittiğiniz zaman görüyorsunuz, ha diyorsunuz bir değişiklik var. Hoş bir şey. Ama konuşacağımız şey bu değil. Konuşacağımız şey Yamaha'nın müşterilerine sunduğu yenilikler. Ve en önemlisi bunlardan finansal yenilikler. Finans bakımından tabii ki herkes şu anda sıkıntıda. Yeni motor almak neredeyse imkansız hale geldi. İkinci ellerin peşindeyiz. Onların da fiyatları yeni motorlar yükseldiği için yükseliyor.
Ee, Yamaha da bu konuyla ilgili ne yapmış? Şöyle bir şey yapmış. Finansman destek e, çıkıyor. Yamaha'ya gittiniz mesela, sıfır motosiklet alacaksınız. E, sıfır motosiklet almak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Parayı biriktirmeniz gerekiyor veyahut da kredi çekmeniz gerekiyor. Yamaha size nasıl bir hizmet tanıyor? Girdikten sonra diyorsunuz ki ben motor almak istiyorum. Size direkt orada masa başında kredi ne çıkar, kaç oranla çıkar, ne kadar geri ödemesi var, bu motoru ne zaman alabiliyorsunuz, her şeyi tak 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 veriyorlar. Bu güzel bir özellik. Geçen sene de yapıyorlardı. Bu sene daha çok markayla anlaşıp daha çok farklı şekilde size kredi sağlamayı planlıyorlar. Bunun dışında güzel bir yenilik daha var. Kasko aynı şekilde dükkandan çıkmadan yapılabiliyor. Bu zaten bazı markaların yaptığı şeylerden biriydi. Yamaha da e, doğru markalarla yapacağı anlaşmalarla sizi kaskolu şekilde trafiğe sunmak istiyor. Bize sunumda şöyle anlattılar. Hani sonuç olarak artık motosiklet fiyatları inanılmaz pahalı hale gelmiş durumda. Motosiklete binmek istiyorsanız kasko yaptırmanız şart duruma geldi. Çünkü motorun başına bir şey gelmesini istemezsiniz. Parça fiyatları olmuş bu kadar. Bununla beraber Yamaha da demiş ki tamam, bizden çıkan motoru biz kaskolu çıkaralım, adam kafası rahat binsin. En önemli konuya geliyoruz. İkinci el muhabbetine Yamaha el atmış.
Da yakın zamanda aslında size ayrıca duyuracağımız bir şey. Yamaha onaylı ikinci el.
Ne yapmış? Yamaha'ya mesela gittiniz, sıfır motor, bir tane senaryo uyduralım. Sıfır motor almış bir abimiz var. Aldı motoru, bindi bindi bindi, iki yüz elli cc aldı. Dedi ki ben bunu büyüteceğim. Ben dedi Süper Tenere alıyorum dedi. Üstüne lap dedi Süper Tenere'yi yapıştırdı. İkinci el motoru ne oldu? Hop bıraktı Yamaha'nın servisine, bayisine. Bayi diyor ki tamam ben bunu tutarım, düzeltirim, cillop gibi yaparım, garantisini veririm ve satışa sunarım. Ama böyle bayi bayi dolaşmanız gerekmiyor ya da işte oradan buradan e, ikinci el sitelerinden bakmanız gerekmiyor. Yamaha demiş ki biz bunlara bir portal yapalım. Bütün bayilerde ne var ne yok her şey ortaya çıksın. Alacak adam da gitsin baksın, desin ki tamam ben bundan istiyorum desin. Lap diye alsın. Yani burada efendime söyleyeyim İstanbul'da, Bursa'da, Eskişehir'de, Ankara'da hangi bayide istediğiniz motor varsa direkt portala giriyorsunuz, bakıyorsunuz. Önceden neler yapılmış, nasıl servisler görmüş, garantisi var mı, devam ediyor mu, etmiyor mu, her şeyi görüyorsunuz. Yamaha garantili motorunuzu alıyorsunuz. Mis. Bununla beraber hemen böyle iki cümle geriye gidiyorum. Garanti konusu. Ee, normalde iki sene garanti veriliyor biliyorsunuz motorlara. Yamaha şöyle bir şey demiş. Demiş ki adam bana getirsin servise motorunu. Ben o motorla uğraşayım, temizleyeyim, yapayım. Adam sürekli bana getirsin. Ondan sonra artı üç sene adama garanti vereyim. iki sene veyahut da kilometre vardı eskiden. İşte yirmi bin kilometre mi, otuz bin kilometre mi ne? otuz bin kilometreyi geçtikten sonra e, garantisi bitiyordu motorunuzun. Bunun yerine demişler ki iki sene getirdim bana, al sana üç sene daha. Ve adama üç sene vermiyor. Motorun şasesine veriyor. Motorun beşinci sahibiyseniz bile Gidip motoru garantiden değiştirebiliyorsunuz. beş sene az değil. Bu devirde beş sene motor kullanan tanıdığım benim yok. Ee, sizin varsa iyi yani. Helal olsun. Kutlayın benim için. iki bin on dokuz ve Yamaha konuşuyorsak tabii ki konuşmamız gereken bir şey var. Yeni motosikletler. R yirmi beş en çok beklenen motosikletti. Bunun dışında en çok beklenen değil de son zamanlarda böyle bir hype oldu. Oo, yenisi geliyormuş, yeni kasalı falan. Uzun zamandır, neredeyse iki senedir Tenere yedi yüz diye bir makine getiriliyor. Ne zaman geliyor hemen söyleyeceğim ama ondan önce söylemek istediğim birkaç şey var. Şimdi R yirmi beşin kırmızı rengi gelmiş. Fuara gelen arkadaşlar görmüştür onu. Çok güzel bir renk ve yeni bir e, rengi daha gelecekmiş. Fuardaki renk dışında sadece Türkiye'ye özel olacakmış. Kırmızı beyaz hatırladığım kadarıyla. O renk geldiğinde de çoğu insan alacaktır diye tahmin ediyorum. Güzel ısınmış, çiçek olmuş. Ee, R yirmi beşin dışında R yüz yirmi beş de aynı şekilde bildiğiniz üzere R bir kasalı geldi bunlar. Göstergeler değişmiş, aerodinamik değişmiş, oturuş pozisyonu değişmiş, şekil şukul değişmiş. Ben ilk fotoğraflardan gördüğümde şey demiştim. Kafa çok küçülmüş demiştim. Onu net hatırlıyorum yani. Kafayı bayağı küçültmüşler. Bu beni rahatsız etmişti ama canlıda o kadar da rahatsız etmiyor. Yani aslında o kadar da küçük değilmiş kafa. Görmüş olduk. Farlar küçülünce R bir kafasına gelince yani görüntü biraz küçük gibi gözüküyor. Eskisi daha bir endamı e, varmış gibiydi ama yenisi mis olmuş. Niken G T gelmiş. Onu gösterdiler bize lansmanda. Ne var? Hani kaç adam alacaktır benim videomu izleyen? Ben yine söyleyeyim de hani yüksek cam koymuş, rahat sele koymuş, elcik ısıtma koymuş, orta sehpa koymuş. Böyle yol motoru olmuş yani. G T dediğine bakmayın. Gran Turismo'dan aklınıza böyle o yarış marış gelmesin ama uzun yolda kullanmak istiyorsanız motoru çok güzel bir Niken yapmışlar. X S R Tribute diye bir motor gelmiş. Tracker yapmışlar. Ee, M T altmış R S'lerle geliyor. Dişli lastiklerle geliyor. İşte oturuş pozisyonu biraz değişmiş. Biraz da rahat hale gelmiş. Tribute denmesinin sebebi işte özel birkaç takılar, takıştırmalar vesairelerle fiyat tabii ki yükselmiş. Ee, X S R severler, Tracker severler özellikle tercih edebilir bence o makineyi. Çok mantıklı bir seçenek olabilir. Aynı şekilde Yamaha'da yeni bir kırmızılı renk gelmiş. Gri kırmızı hatırladığım kadarıyla. Bir şey flu diyorlar yine. Ee, alta geçerim büyük ihtimal. Bununla beraber Krypton diye bir motosiklet var. Motosiklet değil, moped ya da kap, kap diyelim. İddialara göre bu motor bir litre ile yüz elli yedi kilometre yapıyormuş. Yani düşündüğün zaman yüz elli yedi kilometre bir litre, hani atıyorlar, sallıyorlar demeyeceğim ama testler yapılmış, gerçekten yapıyormuş. Motor büyük ihtimal top speed altmış yetmiş falandır yani, öyle gidiyordur. Endonezya'da gazete dağıtmak için kullanıyorlardır diye tahmin ediyorum motoru. Başka bir amaçla kullanılmaz çünkü bir litre ile yüz elli yedi kilometre gidiyorsa motor helal olsun. Yani kokluyor ya da egzozdan çıkanı tekrardan içeri geri basıyor gibi bir durum var.
Hoş. Kullanmak isterim. Özellikle bakkal motoru, terlik motoru olarak çok mantıklı motorlardan biri olur. Şimdi gelelim Tenere yedi yüze. Herkesin merak ettiği, benim de çok merak ettiğim, kullanmak istediğim motor. Çıktığında fiyatı artık nasıl olur bilmiyorum ama fuarda görmedik motoru. Dedik hayırdır ne oluyor yani, motor iki senedir ortalarda konuşuluyor ama motor çıkmadı bir türlü yani, göremedik dedik. Adamlar dedi ki Haziran'da söz showroom'da. Haziran'da showroom'da, ondan sonra satışa başlıyoruz dediler. İnşallah öyle olur. Ee, öyle olursa şu anda alacak bekleyen benim tanıdığım bir sürü adam var. Yani iyi satacak o motor. Fiyatı pek önemli olmayacak. Gerçekten iyi satacak. Eğer doğru kararlar verirlerse, fiyat politikasını da düzgün oturturlarsa çiçek gibi olacak. Şunu elimde oynayıp oynayıp duruyorum. Bir türlü başlayamadım işe. Şimdi şunu başlatalım. Tenere yedi yüzün fiyatı bana kalırsa elli yedi altmış civarı bir şey olacak. Öyle olursa yine iyi diye tahmin ediyorum. Çünkü ondan fazla olursa kimsenin alabileceğini zannetmiyorum o motorun. Alınsın istiyorum. Tenere yedi yüzü ben de bekliyordum. Biliyorsunuz uzun bir süre Tenere kullanmışlığım var. Neredeyse iki sene falan kullandım herhalde diye tahmin ediyorum. Ve çok memnundum motordan ama yedi yüz C C M T yedi Blue ile o motor çok farklı bir şekil alır. Çok farklı zevkli bir, e, motor olur. O yüzden merak ediyorum çoğu insan gibi. Gelse de binsek diyorum. Yamaha'nın beni ilgilendiren motosiklet iki bin on dokuzdaki motosiklet şeyleri bunlardı. E, planları. Umarım gerçekleşir. Umarım görürüz. Umarım düşük fiyatlı olurlar da bineriz. Çok güzel bir proje daha. Yamaha Blue Crew diye bir programa katılmış. Bu program kapsamında genç yarışçılar yetiştiriliyor. Bunu ne şekilde yapacaklar? Şu şekilde yapacaklarmış. Bize verdikleri bilgi bu yönde. Ee, ön elemeler yapılacak ilk önce. Psikolojik anladığım kadarıyla hani yarışçı materyali test edilecek. Ondan sonra belli sayıda bir, e, kitle alınacak. Yamaha Riding Academy'de eğitime sokulacak ve orada ikinci eleme yapılacak. Bu ikinci elemeden sonra da on ila on beş, e, sürücümüz Kenan Sofuoğlu'nun pistinde Kenan Sofuoğlu'ndan eğitim alarak ilk önce T M F'nin düzenlediği Türkiye'deki yarışlara katılacaklar. Bu yarışlarda podyum gören arkadaşlar da direkt yurt dışına, e, ilk önce Avrupa olmak kaydıyla, ondan sonra da, e, Superbike üç yüz yanlış hatırlamıyorsam yarışlarına katılarak ülkemizi yurt dışında temsil edecekler. Bunu, e, şöyle soran arkadaşlar oldu. Bir abimiz sordu şeyde, lansmanda. Hani aynı şekilde offroad eğitimleri de yapılacak mı? Offroad yarışları da yapılacak mı cinsinden. İlk önce E, racing yani yarış motorlarıyla başlayacaklarmış. Ondan sonra offroad tabii ki yapmak istiyorlar ama en azından buna yönelik bir hareket yapılması, buna yönelik bir e, çalışma yapılması benim çok hoşuma gitti. Ve düşük yaştan tecrübeli ve farkında bir nesil yetişmesi müthiş olur. Yamaha'nın iki bin on dokuzda lansmanında bize verdiği bilgiler bu yöndeydi. Ee, üç farklı kategoride size açıklamaya çalıştım. Güzel yenilikler var. Diğer markalar da umarım bu tarz hareketleri yapmaya başlarlar ki şu anda piyasanın geldiği nokta bir şekilde toparlanabilir ve insanlar seve seve motora binebilir. Özellikle Yamaha'cılar için, Yamaha kullananlar veya kullanacaklar için çok güzel haberler bunlar. Takipte kalın diyelim. Diğer markalar da bize güzel haberler verdikçe ben de sizi bunları paylaşacağımdır. Kendinize ve motorunuza çok iyi bakın diyorum.